Anasına sövmemiz lazım herhalde. Böyle yayın izledikleri için, böyle bu tarz direkt ghostladıkları için, geldiğim yerde direkt hareketlendikleri için öyle yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Nasıl olur? Direkt çat diye sövüvereceğiz. Abi ben anlamadım, bu çar I C M makinesi mi amına? Şimdiye kere on kere küfredip banlamam gerekiyordu benim bu adamı. Gel lan buraya. C T R L tuşum çalışmıyor da. Nereye gidiyorsun? Oğlum seni de harcadı. Adamlar bir ma- aha burada bir şeyler var. Dur bakayım buraya yapabileceğiz mi? Hadi artık yapabilelim bir yere de anasını satayım yani. Asla kill alamıyorum direkt ya bir C P'de. Yani Spike Truce yetmiş iki falan bir kill çıkaramıyorum ya, beni üzüyor yani. Kankam Allah Allah! Asla ölmüyor lan adamlar. Aa. Tamam kanka, full heal yapın oradan. Bir parti dokuz yüz altmış bir şey işte, öyle ölürsün ekse. Tamam mı? Full heal yapın işte öyle parti heal falan. Öyle eksi ölürsün. Oyuncusun. Gucci Gang. Ne zaman? Teşekkür ederim. Şeyde mi kankam? Manes'in başında atmıştık biriyle G B'sine V S. O mu acaba? Warrior'la atmıştık bir tane. Olabilir mi? Harika. Harika. Asla kill alamıyorum.
Kankam. Allah Allah. Allah Allah. Güzel. Onu da çaldırdık. Aynen hatırladım hatırladım kanka. Manes'in başı falandı. Boss taşında full atıyorum diye sen bana sinirlenmiştin. Ben de demiştim biz eğlencesine atıyoruz. Seninle alakası yok falan. Tamam tamam. Biz her lupus aldığımızda full atıyoruz ama yani kimseyle alakası yok. Kendi şeyimiz. Abi ben full atmayı